Selam. Bugün sizlerle beraber Pojav Launcher mod tanıtımı yapacağız. Ee, bir saniye. Heh. Modun indirme linkini yoruma bırakacağım. İndiremeyen varsa e, bana söyleyebilirsiniz. E, onun için ayrı bir video çekebilirim. Bam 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 bam, neyse. Hadi bakalım. Şu an burası bizim mini test alanımız. Bugün N P C modu tanıtacağız. Bu yukarıdaki çıkıntılar, oklar yani. Modla alakalı. Bu arada şu üçü şey farklı bir mod. Bu ikisi farklı bir mod. Easy N P C, yani kolay yapay zeka diyelim biz ona. Bakın burada bir sürü N P C var. Ben şimdi sadece insanı göstereceğim. Geldi mi? Geldi. Örneğin bakın. Normal sağ tık yaparsanız olmaz. Şuna basıyorsunuz. Shift'e basıyorsunuz. Ondan sonra sağ tık yapıyorsunuz. Ve bakın menümüz açıldı. Buradan edit skin diyerek skin'i böyle yapabilirsiniz. Bakın burada player diyor ya. Buraya örneğin ben Ersin Cakı, Feritet falan var. Örneğin Feritet gelsin abi. Bakın Feritet oldu. Arkadaşlar bu arada eğer hasar yemesini istiyorsanız Attributes kısmına geliyorsunuz ve Attackable'ı açıyorsunuz. Bu sayede hasar alabiliyorlar. Bakın hasar aldı. Normalde o kapalı geliyor arkadaşlar. Yine shift sağ tık yapıyorsunuz. Burada Objects bölümüne geliyorsunuz. Buradan follow diyorsunuz. Bakın burada follow. Burada sizin adınız yazacaktır. Bunu şey yapıyorsunuz. Tıklıyorsunuz tıklayarak. Ve bakın sizi takip ediyor. Vazgeçtim, etmiyor. <laughs> Arkadaşlar bu normalde takip ediyordu. Menü niye açılmıyor ya? Hey you. Ne yaptım bunu şu... Ah, ah, ah. Bakın takip ediyor mesela beni. Ben de nedense biraz kasıyor ama o diğer Security modundan falan da olabilir. Neyse Ferit'ciğim. Bir saniye arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, Ferit'i öldürdüm. Bug'a girdi burada. Evet, görmüş olduğunuz gibi Feritet artık sonunda öldü. Mesela farklı YouTuber'ları da yapabilirsiniz.
Mesela örneğin arkadaşlar burada sanırım videodayım diye biraz kasıyor bende. Örneğin Yusuf T falan yapabilirsiniz ya da şurada az önceki default skinlerinden. Örneğin ben Nutçu yapmaya çalıştım ama olmadı. Örneğin Yusuf T yazalım. Yusuf T. Bu arada direkt YouTuber'ı yazmayacaksınız. Oyuncunun adını yazacaksınız. Bakın zaten burada kullanıcı adı, oyuncu adı diyor. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan add diyorsunuz. Mesela Yusuf T'nin gelmesi gerekiyordu normalde. Sadece videodayım falan diye biraz kasıyor ya. O gelsin ben bir geleyim. Ha, geldi arkadaşlar. Bakın Yusuf T geldi buraya. Ve bakın artık Yusuf T burada. Bana niye bakmıyor Yusuf T? Yusuf T bozuldu. Bu arada arkadaşlar e, isterseniz N P C'leri buradan silebiliyorsunuz. İlla öldürmenize gerek yok. Örneğin mesela attributeden canını da ayarlayabiliyorsunuz. Artı mesela artı bir. Örneğin max canı falan artıyor. Burada sanırım özellikleri var. Max yield yirmi sıfır sıfır diyor. O altı yüz yirmi dokuz yaptım lan ben onu. Max yield'ını bir yaptım. Bu arada ben komudumla komut komudumla demişim pardon. Komutla kendime güç verdim. O yüzden tek atma şansım yüksek yani. Açalım. Yani siz hocanın normalde bir yaparsınız bence tekte ölme olasılığı var. Evet, Yusuf T ters döndü. Yusuf T neyse onu söyleyeyim, telif atar. Abi lütfen telif atmayın. Evet. Örneğin bu arada ben bunlarla bazı videolar falan çekebilirim mesela. Örneğin arkadaşlar skating'den boyutunu ayarlayabilirsiniz. Örneğin küçük bir şey yapabiliriz belki. Deneyek mi? Aa, mini Steve'imiz oldu. Aa, bebek Steve. Çarpılmış çocuk Steve. Çocuk Steve ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar çocuk Steve'imiz oldu. Vatana millete hayırlı olsun, çocuk Steve'imiz oldu. Agıbucuk gucuk. Ay yerim seni ben. Abucuk gucuk gucuk. Abucuk. Arkadaşlar lütfen beni linçlemeyin. Bu bir oyun. Neyse. Örneğin farklı yaratıkları falan da yapabiliyorsunuz buradan. Örneğin zombi, köylü falan filan. Örneğin Ferited e, bak Villager N P C diyor ya. Örneğin Ferited e, köylüleri böyle N P C olarak kullanıyor.
Oğlum sen niye böyle geldin ya? Orasını araştırma. Adam çırılçıplak geldi mübarek. Gel kardeşim sen şöyle. Kastım. Bak kastımda ölü köylü mü var lan bu ne? Daha doğrusu Ferit onu Blockbuster'la yapıyor olabilir arkadaşlar. Onu söyle, söylemiş olayım yani. Köylü. Vurunca köylü ses çıkacak mı acaba? Normalde çıkar herhalde. Evet çıktı. Ölme sesinden anlamışsındır zaten. Normalde örneğin bakın Steve'de ölme sesi yok. Gelirse tabii. Heh. Neden bilmiyorum ama bugün Minecraft'ın kasıyor sanırım videodayım diye. Şu an normalde çok kasmıyor yani. Tak tık diye açılıyor menü. Örneğin bakın ölünce bu ses çıkıyor, kalpler falan çıkıyor, bitti yani. Keşke şöyle yıkılma efekti yapmışsalarmış. Böyle düşüyorsunuz böyle. Bakın böyle geriye böyle atılıyor karakter, böyle yatıyor. O daha iyi olabilirmiş ve veya Minecraft'ın normal ölüm şekli. Örneğin bir şeyi öldürdüğümüzde, örneğin bir atı falan öldürdüğümüzde arkadaşlar burası buradaki buranın şey slime olma nedeni şey, ben bir tane komut girmiştim. Doğan slime'lar direkt ölüyor. Örneğin bakın bir ineği öldürelim mesela, bakın. Öldüremedim. Ya bakın böyle yere yığıldı. Böyle dönerek yere yığılma olsa iyi olabilirmiş. Oo, her yere ne olmuş böyle? Bu balçık toplarını yok eden bir tane komut olsaydı keşke. Arkadaşlar her yer balçık topu oldu. <laughs> Arkadaşlar bu arada bu eşyaları da gösterdim hemen, unutmayalım. Ee, Steve, Steve, Steve. Heh. Tık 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 tık. Arkadaşlar örneğin hayatta kalmalıyım şu an. Bakın normalde böyle Steve'e tıklıyorum, olmuyor. Shift'e tıklıyorum, yine olmuyor. Bakın. Bu itemi elinize alıyorsunuz. M P C Wendy. N P C çubuğu demek sanırım. Bakın. Ekstra arkadaşlar bunda eğilmenize de gerek yok. Bakın. Eğilince de oluyor. Normal böyle ayaktayken düz tıklayınca da oluyor. Tekstür niye geldi lan sana? Bakın etrafında pikseller oluştu. Bunu da şey arkadaşlar, F üçe basılı tutup B'ye basarsanız, sonra bir daha basarsanız bu şey kapanıyor diye biliyorum.
Kapanmıyormuş. Neyse. Ee, aynı ayarları tekrardan buradan yapabilirsiniz. Mesela örneğin isim mi göstereceksiniz? Tıklıyorsunuz buna. Buradaki ismi siliyorsunuz. Sildik arkadaşlar. Örneğin bunun adını deneme yapalım. Buradan rengini ayarlayabilirsiniz. Ama direkt e, böyle kaydırarak falan ayarlayamıyorsunuz. Böyle tıklaya tıklaya ayarlıyorsunuz. Örneğin adı sarı olsun. Buna tıklıyorsunuz. Bakın şuna. Bu göze tıklamayın. Buna tıkladınız. Bakın deneme diye yukarıda gözüküyor zaten. Tamamdır deneme kardeş. Sana seni üç evetle buradan uğurluyoruz kardeşim. üç evetle seni buradan uğurluyoruz. Deneme kardeşim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, denemeyi üç evetle yoluna götürdüğümüze göre bugünkü videoda buraya kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinize sağ, sağlık, sıhhat diliyorum ve hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Görüşürüz.